2012 Ocak ayından itibaren bütün köşe yazılarım da var benim. İsteyenler arşive girip bakabilirler. 2012 Ocak ayından itibaren küresel koalisyonun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni infaz etme kararını, küresel koalisyonun Türkiye'deki hükümeti infaz etme kararını ve en önemlisi küresel koalisyonun 2012 Ocak Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin başındaki isim Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı ne pahasına olursa olsun yolundan döndürme kararını aldığını 2012 Ocak ayından beri yazıyorum. Gezi olaylarından aylar önce elime gelen bir istihbarat diye gezi olaylarının nasıl olduğunu ve olacağını paylaştım. İkinci dalganın finansal dalga olacağını yine paylaştım. Şimdi nereye bakmasını bilenler detayları çok net göreceklerdir. Ama nereye bakmanız gerektiğini bileceksiniz. Küresel koalisyon yeni dünya düzeni ve yeni dünya düzeni içinde büyük Türkiye fikrini kabul etmiyor. Ve yeni Türkiye'nin infaz edilmesi gerektiğine hükmediyor. Bakın bu çok net. Bunu her Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşının idrak etmesi lazım. Yolsuzluk mu yaptı? 3 lira mı aldı? 5 lira. Ya 5 milyon alsın, 10 milyon alırsın adamı, yargılarsın, en ağır cezayı verirsin. Gerekirse hayatı boyunca hapiste yatar. Bu
Alsın demiyorsunuz ama bunda yanlış anlaşılmalar olduğu için Twitter'da baktığımda alsın değil, aldıysa yargılanır, içeriye gider diyorsunuz.
nasıl? Hayır, aldıysa bakın 5 milyon dolar kavgası üstünden Türkiye Cumhuriyeti'nin gördüğü zarar 100 milyar doları geçti. Bugün piyasalara bakın, sermaye piyasasına bakın, dolar kurunun seviyesine bakın, faize bakın. Şimdi gerçekten Türkiye'yi seven insanlar, yolsuzlukla mücadele etmek isteyenler, bu yolda kendini feda etmeyi göze alanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gördüğü zararı görmüyorlar mı? Amaç yolsuzlukla mücadele ise yöntem bu değil. Bakın bunu çok açık söylüyorum. Yolsuzlukla mücadele mi etmek istiyorsunuz? Ben de sizin kadar etmek istiyorum. Eğer yolsuzluk dosyası varsa elinizde, ben bunu kamuoyuna açıklamazsam şerefsizim. Belgeleriyle kanıtlanmış. Ama amaç yolsuzlukla mücadele değil. Amaç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çıktığı yoldan döndürmek. Bakın 2012 Ocak ayı diyorum size. Net söylüyorum. 2012 Ocak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyümesi, girdiği yol, enerji konusunda attığı adımlar, 1 trilyon dolara yaklaşan gayri safi milli hasılası, bunlar küresel koalisyonun, derin güçlerin Türkiye'yi infaz etme, durdurma kararının ana sebepleri.